Bugün hep birlikte Jennie'nin bacak videosunu yapacağız. Benden Jennie'yi istemiştiniz. Ben de böyle hep aynı şeyler olmasın, sıkıcı olmasın diye bir Kore bacak videosu yapacağım. Biliyorsunuz onların bacakları bayağı ince ve uzun. Şimdi bakalım nasıl egzersizler yapıyorlarmış bunu yakalamak için. Onu deneyeceğiz. Bana çok kolay gibi geldi. Bence size de çok kolay gibi gelecek. Önce bacaklarımızı iki yana açtık. otuz saniye tutacağım bu arada. üç çarpı otuz yapacağız normalde ama videoya sığmazsa e, diye siz üç çarpı otuz yapın. Dışarıya doğru açtık bacaklarımızı. Şurayı çalıştıracağız yine her zaman olduğu gibi. Hazırsan in ve kalk. Burada kalkarken çok fazla şunu şöyle yapmanıza gerek yok. Zaten sakatlıkların en temel sebeplerinden biri de bu hareketlerde böyle yapmak. Şurayı çalıştırmanız yeterli. Çoraplarımı ses yapmasın diye giydim çünkü Jennie bununla durmamış. Şimdi birazdan zıplamalı bir hareket yapacağız. Sizden istediğim zıplarken tamamen şu topuğunuzu kalçanıza böyle değdirmeniz. Yani önemli olan bu. Biraz yükseğe sıçrayacağız. Hazırsan
Cause I'm falling in too quickly and I can't break free. Just hold me, lover. I need you, lover. Me and myself ain't enough. It's like being alone in a crashing car. I need you to know how bad it hurts. Hearing the sound of my broken heart. Oh, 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 are you dreaming of, of me now? The way I do.
şimdi. Saçım açıldı değil mi? Normalde önce öne doğru lunge yapıyor. Sonraki sette geriye doğru lunge yapıyor. Biz tam tersini yapalım. Ben önce böyle geriye doğru lunge yapacağım. Sonra bir dahaki sette öne doğru lunge yaparız.
Son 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 öbür bacağı da yapalım. Şimdi squat'ta yürüyeceğiz ama hiç yukarı kalkmadan, yani böyle böyle. Arada yukarı kalkmak yok. Hazırsan başladım. Bir, bir tane daha gidiyorum buraya doğru. Bir, bir tane daha.
For so long, I was living my life oh so wrong. Always numb in my mind, battled on, building scars from the knife, so far gone, I was blind.
Şimdi on saniye ara. Sonra tekrar başa döneceğiz. Evet, o zaman başlayalım. Bu sefer şimdi ilk baştaki iç bacak hareketinden daha farklı bir hareket yapıyor. Bu arada YouTube kanallarından gördüm yani. Uydurma <laughs> değil şu an. Şöyle olabildiğince açacağız. Yalnız kalçanız böyle bu şekilde biraz dizleriniz hafif kırık duracak. Dümdüz direk gibi durmayacağız. Hazırsan aç yana. Aç.
Watch the sun as it falls out of sight, setting on all the shadows that I've overcome, pulling stars from the night, one by one. Long
Huh. Doğru yaptıysanız zaten şu kısmın böyle aktifleştiğini hissetmiş olmanız lazım. Yine koşuyoruz. Yine bacaklarımız <laughs> kalçamıza değecek. Hazırsak başlayalım.
Coming from, it never broke me down to my knees, where it wanted me to be. Turn on the love for myself, I go up, one more down. I see me for me. See me.
Eldivenler çıktı burada. Şimdi Öne doğru lunge yapacağız bu sefer. Önceki setten farklı olarak. Yani aslında temelde aynı hareket. Sadece bacağımızı öne doğru götürüyoruz.
Show me loving. I need your loving. 'Cause I'm drowning in something and I can't come out. Just show me loving. I need your loving. Me, myself, ain't enough. Expecting a talk to a crushing heart. I want you.
Bir tane daha, bir tane daha. Ay, süpersiniz. Şimdi tekrar yürüyeceğiz böyle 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 böyle. Hazırsan. Bir, gidiyorum.
You know the way I
Dedim. Huh. on saniye ara. Sonra üçüncü seti yapacağız. Bu arada saçlarımı öreyim.
Cause I'm falling in too quickly and I can't break free. Just hold me, lover. I need your lover. Me and myself.
Şimdi bu turda biraz daha zorlayıcı egzersizler var. Hareket sıralarını Jennie değil ben seçtim. Ama <laughs> hareketler aynen. Açtık bacaklarımızı iki yana. İnebildiğin kadar in. Ee, Spiderman. Neydi bunun adı? İşte örümcek yürüyüşü gibi, bacağı gibi öyle bir anlamı geliyor herhalde. Öyle bir şey yapıyoruz. Önemli olan bak buralar. Bir tane daha. Son bu tarafta. Huh. Şimdi tekrar en baştaki hareketi yapacağız. Bacaklarımız iki yana açık. İndik. Ama bu sefer hiç kalkmayacağız. Sadece pulse yapacağız.
Ay. Acıdı şu an, acıdı, evet. Şimdi yine koşacağız. İstiyorsanız bunu böyle yavaş, şöyle şöyle, eğer evde alanınız yoksa öyle de yapabilirsiniz. Ama eğer yapabiliyorsanız bence koşun daha iyi oluyor. Hazırsak
'Cause I don't think I'll make it here without. 'Cause it's you and only you. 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 'Cause it's you and only you.
Lisa geri gelsin. Lisa istiyorum. Şimdi yine tekrar yürüyeceğiz ama e, ben bütün bu hareketlere ek olarak size bir tane de güzel bir bonus hareket vereceğim. Önce yürüyelim. Bu sefer sizden yapmanızı istediğim açtın, çektin ve çek. Gel ve çek.
I don't think I'll make it here without. I don't ever wanna lose you now. I don't think I'll make it here without. 'Cause it's you and only. 'Cause it's you and only you.
Bir tane de diğer tarafa. Süper. Şimdi Jennie'ye teşekkür ediyoruz. <laughs> Bir tane de güzel bir süper hareket ekleyeceğim. Ben bu tarafa geleyim. Bacaklarını sadece iki yana aç. Hissetmen gereken yer şurası. Hazırsan nefes ver, aç ve kapat.
Süpersin. Madem bacak yapıyoruz, bir tane daha yapalım. Hazırsan aç ve uzat.
For so long, I was living my life oh so wrong. Always numb in my mind, battled on, building scars from the knife, so far gone, I was blind. So now,
Son. Huh. Güzel egzersizi tamamladığınız için sizinle gerçekten gurur duyuyorum. Benim için de değişik oluyor böyle başkalarının egzersiz, e, rutinlerinden bir şeyler denemek. Sonuçları aşağıdaki yorumlar kutucuğunda paylaşırsanız çok sevinirim. Sonuçta bacaklar Jennie'nin bacakları. <laughs> Öyle ona göre bakıp yapar. Bir tane çok izlenen bir egzersizim var. Onu da yukarı bırakıyorum. O da çok fazla etkili. Eğer bu işinize yaramazsa onu da deneyebilirsiniz. Başka bir spor videosunda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın.
as it falls out of sight, setting on.